sözümüzde durmamayı adet edindiğimizden peygamberin lisanından da çıksa etki etmiyor bize. Hastalık burada işte. Mutat hale getiriyor şeytan bunu. Normal, normal. Çocuğa karşı yalan söylesen sakıncası yok. E siyaset nasıl yalansız yürüyecek zaten? Siyasetçiye de helal. E Arkadaşlar arasında da ufak tefek yeşil yalanlar olur hani sakıncası yok. E şirket ortağı da az çok yalan söylemese ne yaptın? Esnafa zaten farz yalan söylemek. Bu öbür türlü kazancın olamaz. Bir Müslüman, bir Müslüman hiç sıkılmadan yani bu memlekette beş kuruş kazanıyorsan yalansız olmaz ha, yalansız olmaz ha. Ya tabi mübarek yalan bu işin çimantosu. Elbette yalansız servet kurulmaz haram helal ayırmayacaksan niye yalanı doğal afetler arasına soktuk da elimizle icat ettiğimiz bir afet olarak görmüyoruz çünkü o kadar normal hale geldi ki bir insan çocukluğundan ilk konuşma anından 50 yaşına kadar söylediği yalanları yazacak olsa iyi büyük bir bilgisayarın hacmi yetmez herhalde buna yalan uzmanı eşine karşı zaten yalan söyleyeceksin öbür türlü yuvanı mı yıkacaksın eşine yalan kocana karına yalan söyle çocuğa söyle iş ortaklarına söyle. müşteri zaten enayi o da başkasına bir şey satarken o da uzman o da söylüyor onun müşterisi de enayi e, yalan bir yalan bulutlarının altında ıslanıp duruyoruz dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulağımıza Güm güm vuruyor yalan. Abdullah ibn Sebe mel'unun hastalığıdır dikkat et diyor. Cehennemin en altında yuvarlanmışların hastalığı yalan hastalığıdır dikkat et diyor.